Arkadaşlar merhabalar, yine güzel videolar sizlerin karşına çıkmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuz ne? Bugünkü videomuz arkadaşlar ekipmanlarımı göstereceğim sizlere. Hangi ekipmanlar kullanıyorum ve ne işe yaradığını tek tek hep birlikte sizlere anlatmaya çalışacağım. Tabi bu, bugün yanımda Allah'a şükür bugünkü videomuzu tek çekmiyorum. Allah'ıma bin şükür olsun. Kamera arkasında Alper var. Hoş geldin Alper.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, bu, bu... Şimdi, ay konuşamadım.
Bir daha başlatayım mı?
Hayır, gerek yok.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi videomuza geçmeden önce ne yapmanız gerektiğini hemen tek tek söylüyorum. Zaten siz biliyorsunuz, ben yeni gel kanala yeni gelen arkadaşlarımıza uyarmak için sen bak görüyorum seni. Kanala abone değilsen abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirim aç ki çektiğimiz videolardan anında haberdar olabilirsin. E tabii ki de az çok demedim, like atmayı da unutmayalım arkadaşlar.
Boş geçmeyelim.
Boş geçmeyelim. Like'ı dolduralım lütfen.
Geçmeyelim.
Yorum yapın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum ve cevaplıyorum. İyi ya da kötü yorumda yazsanız her türlü yorumunuzu beğeniyorum. Hatırlatmamızı yaptık. E tabii ki de sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bugün ekipmanlarım var. Şu an arkadaşlar kameraya, kullandığım kamerayı zaten videosunu çekmiştim ama e, kullandığım kamerayı şu an onunla çekim yapıyorum. En son kameramı göstereceğim. Evet, başlayalım. Öncelikle kamera almadan önce ben telefonumu kullanıyorum arkadaşlar çekim yaparken. Şu telefonu kullanıyorum.
YouTube kanalının duvar kağıdını koysana araya.
Telefonumun
<laughs>
<laughs> Arka <laughs>
Hani yapıyorsun ya. <laughs> O da orada da reklam olur.
Güzel fikirmiş de videodayken söylemeseydin iyiydi. Onu yoksa yapacaktım <laughs> senin dediğini. Her neyse arkadaşlar kamera, e, telefonumuzun özelliği altmış dört gigabayt hafızası var. RAM'i dört, e, kırk sekiz megapiksel fotoğraf çekebiliyor. dört K video çekebiliyor. otuz karede bin seksen altmış karede video çekebiliyor. Mikrofonu gayet iyi, ev için baya güzel bir mikrofonu var. Xiaomi Redmi Note sekiz. Fiyatını söyleyeyim. iki bin beş yüz iki bin yedi yüz civarı şu anda bu telefon. Tavsiye eder miyim? Ederim. Ama tabi ki de bunun yenisi çıktı. Ş-, Xiaomi Redmi Note sekiz Pro çıktı ve dokuz ve dokuzun Pro'su da çıktı. Yani Xiaomi markasını ben kısacası size tavsiye ederim dedik. Bu telefonu yani ya yok, Xiaomi, direkt Xiaomi markasını tavsiye ederim dedi.
Mi dokuz var oğlum, ondan daha iyi işte. Ha.
Xiaomi'yi almadan önce
Emektar.
emektar benim beş senelik.
Şu anda pek emektar sayılmaz. <laughs> Birkaç... <laughs>
<laughs> Hala kullanıyorum da telefonu. Şimdi <laughs> pislik herif.
Niye acaba? Cuma mesajları. <laughs> Telegram.
<laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bu <laughs> Ya pislik pislik konuşma ya bakın. Arkadaşlar bu telefonun özelliği on altı megapiksel fotoğraf çekebiliyor. Kameranın özelliği ön kamerada sekiz olması lazım. sekiz ya da beş olması lazım. Bu da sekiz. Bu, bu sekiz. Şimdi on altı megapiksel fotoğraf çekebiliyor, video çekebiliyor. Bunun video kalitesi bin seksen ile bin seksen Full H D'de çekiyor arkadaşlar. Yani bin seksen altmış kare çekemiyor. E, RAM'i iki ya da üç olması lazım. Hafızası otuz iki gigabayt. Telefonumuzun markası Lenovo K beş.
Ne var?
K altı da olabilir. K beş otuz, otuz iki gigabayt bir hafızası var. Güzel bir telefon, tavsiye ederim. Tabi önce bundan çekiyordum.
Yine kaldı.
Sonra bu ve Canon iki yüz elli D'yi aldım. Evet. Şimdi ise su altı çekimlerimi yaptım. Benim, dur buna en son geleceğim. Direkt. Hepsinden önce beni bilen bilir, ilk attığım video şu gördüğünüz tabletle atmıştım.
Lan şunu şöyle.
Kanka bu tablet kaç senelik biliyor musun? İlkokula giderken alındı bana. Emektar.
Ne kar?
İlk emektar. Söyleyemedim, lanet olsun adamım.
Evet, evet kar.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tablet.
Ben, ben görünüyorum burada.
Gözüküyor musun? Her neyse şöyle arkadaşlar.
Büyük ihtimalle. Ne görünüyor şu an? Saatim yok. Ama bacağımı çekiyor. <laughs>
Şöyle arkadaşlar. Bu tableti ben e, ilkokula giderken almışlardı bana. E, hemen te- tabletin markasını söyleyeyim. Samsung Galaxy Tab üç. Arkadaşlar e, hafızası on altı gigabayt, e, video kalitesi yedi yüz yirmi p. Maalesef ki o zamanın tabi teknolojisinde bu tablet en iyi markaydı o zamanlar için söylüyorum kanka yani.
Ne?
Yani bir yani se, hayır sene değil de bir on senelik var.
Sene bilmem kaç. E, tamam işte.
on senelik bir tabletim. Sonra
Saat dört buçuk gitmem lazım. Hadi görüşürüz. <laughs>
şimdi su altı çekimlerde ve tatile, tatil videomuzda da gördüğünüz gibi o çekimleri ben bu aksiyon kamerasından gerçekleştirdim arkadaşlar. Böyle zoom girerse.
Sadece uzun mu? Aynen. Eken.
Evet şöyle göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar bu e, aksiyon kameramızın özelliği dört K video çekebiliyor. bin seksen altmış karede çekebiliyor. Ben genelde bin seksen altmış kare olarak kullanıyorum. Telefonunuza bağlayabiliyorsunuz, uygulaması var ve e, otuz iki gigabayt hafızaya kadar destekliyor. Ben şu an otuz iki gigabaytlık bir hafıza kartı taktım. Gayet güzel. Yani ne kadar kullanabilirsiniz? Bir buçuk, maksimum iki saat. Fotoğraflar da çekiyor. on iki ya da on altı megapiksel fotoğraflar da çekebiliyor. Ah, nefesim yetmedi. on iki veya on altı megapiksel fotoğraflar çekebiliyor ama dört K'da video çektiğiniz zaman bunu uygulamasında açmıyor arkadaşlar. Telefonunuza aktaramıyorsunuz. Ben bunu kaça mı aldım? Hemen onu söyleyeyim. Ben bunu bir, bir buçuk iki sene oluyor alalı. dört yüz seksen T L almıştım arkadaşlar. Eken H dokuz R diye geçiyor. Şöyle güzel, kompakt bir ma-, makine. E tabii ki de şöyle bir aksesuarları da var. Bu su geçirmiyor arkadaşlar. Burada monopodumuz var. Böyle tutup çekmemiz için. Gayet güzel.
Aa, o monopod muydu? <laughs>
Bu monopod kanka.
He tamam.
<laughs> Yani içi fesat olanları söyleyeyim, bu monopod yani. O aklınıza düşündüğünüz şey değildir. Mono, e, Allah belanı versin, unutturdum bak. Arkadaşlar burada kameramızı takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi birçok aksiyon kamerasından birlikte gelen bir sürü aksesuarlar var. Ben en önemli olanları size buraya koydum. Göğüs aparatı. Bu kamera aldığınız zaman birlikte gelmiyor. Ben bunu ayrıca aldım. Buraya kamerasını takıyorsunuz. Bunu göğüs kafesine geçirip videolar çekebiliyorsunuz. İster yüzerken, ister bisiklet sürerken falan. Burada e, kafamıza geçirdiğimiz bir kafa bandımız var. Evet. E, kafa bandımız var arkadaşlar. Buraya kameramızı takıp aksiyon dolu videolar çekebiliriz. Bisiklet sürenler için vazgeçilmezdir bu. Ama tabii ki de bunu taktığım zaman saçımız bozulabiliyor. Hoş bir görüntü vermiyor saçımıza taktığımız zaman.
O zaman şa- bunu kullanırken şapka, bere falan kullanmak daha iyi olur.
E daha iyi olur. Ya da e, direkt işte göğüs aparatını takarsın. Direkt böyle açıyı da ayarlarsın. Daha iyi de çekebilirsin. Burada arkadaşlar bir telefon aparatımız var. E, yeni aldığım tripodla birlikte gelmişti.
Ha göster. Oo, telefon, <laughs> telefon çok güzel gitti.
E, yeni aldığım tripodla birlikte gelmişti. Güzel. Burada emektar bir tripodum var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun videosunu çekmiştim. elli T L almıştım. Ama ancak kamerayı bir süre sonra tartmamaya başladı ve ayağında sorun çıktı. Ben sadece bunu ikinci bir kamera olarak kullanıyorum. Yani bu telefonumu koyup da çekim yapabiliyorum. Ancak telefonlar tartabiliyor. Eskiden kamera da tartabiliyordu ama artık işte eskide eski olduğu için de kullanılan malzeme iyi olmadığı için yani kamera yere düşüyordu.
elli lira olduğu için de olabilir.
Kaç defa havada yakaladım ki beş milyardan beş milyar bana gireceği için olmaz dedim. Ben de gittim parayı kıydım, yeni bir tripod aldım.
Bu ne kadardı?
Bu, ha, bu elli T L almıştım arkadaşlar.
Hayır, şimdi yeni aldığın tripod.
Yeni aldığım tripod e, yüz elli liraya aldım.
Mar- markası neydi?
Hmm, markası Zemoa T altmıştı arkadaşlar. Ha, bir dakika.
Cem.
Bunu dört yüz seksene aldım. Bunu iki bin beş yüz iki bin yedi yüz civarı aldım. Bunun fiyatını vermedim. Bunu bin beş yüz bin yedi yüz liraya almıştım. Bunu on sene önce sekiz yüz altmış mı sekiz yüz yetmiş T L almıştım arkadaşlar. Ee, yani ha?
Göğüs aparatı ekstra almıştın ya, o ne kadar?
Kanka bu on beş ya da yirmi beş T L olması lazımdı kargo parasıyla birlikte. Bu da zaten aynı, ikisini birlikte almıştım. Ucuza gelmişti.
Hı hı.
Bu of, <laughs> on yedi liraya mı ne almıştım?
Monopod.
Ama lazımdı zaten. Kamerayı takmam lazımdı bir yere.
Evet, evet.
Aqua Park'a falan giderken zaten bir, e, beni takip edenler bilir. Sosyal medyada zaten videosunu görebilirsiniz arkadaşlar.
Etmeyenler de zaten YouTube'dan bakabilir değil mi?
Evet, etmeyenler de YouTube'dan görebilir. Yani kamera çantamı zaten videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bir daha göstermeme gerek yok. Şimdi ise arkadaşlar toplam burası ne kadar tuttu diye tahmin et, ne kadar tutmuştur lan, hesaplayamadım.
Yani arkadaşlar bir
beş altı milyar. Zaten bunu da sayarsan on, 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 on iki milyar falan tutar.
He, on on iki milyar rahat tutar.
Ortalama. beş milyar bu. Orada zaten iki iki yedi yüzlük var. bir, bir buçukluk var.
Evet. Yani da bilgisayarı daha saramıyordu.
Diyelim dört bin lira falan öyle yapsa dokuz bin lira.
üç bin sekiz yüz zaten bilgisayar.
Bilgisayarı sayma.
Ha yok, hani videoları falan orada şey yapıyorum, ayarlıyorum sesini falan.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi ise tabii ki de en büyük aleti göstermeye geldik. Kameramızı göstereceğiz. O yüzden burada videoyu duraklatıyoruz. Kamerayı göstereceğiz. Hadi. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi bir otuz beş boyunda tripodumuz gayet kaliteli. Tam bir fiyat performans ürünüdür. Zaten onunla birlikte bu geliyor. Şöyle. E, yanında küçük bir kumandası geliyor. Bu kumanda işte fotoğraf çekebiliyorsunuz. Telefonu veya kamera bağladığınız zaman Bluetooth üzerinden bağlanıyor. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerama, kamera söyleyemedim. Arkadaşlar kamera Canon iki yüz elli D. Şöyle göstereyim. Dönebilen ekrana sahip. Şöyle.
<laughs> Beni gösterme ama.
Şöyle arkadaşlar çıkıyor.
Beni gösteriyorsun şimdi.
Ee, şöyle göstereyim. Dönebilen ekran. Ekran dokunmatiktir arkadaşlar. Ee, yirmi dört megapiksel bir kamera çözünürlüğü vardır. on sekiz elli beş kit lensine birlikte geliyor. Şu üstlerinde gördüğümüz, göstereyim. Evet, şöyle göstereyim. Arkadaşlar mikrofonumuz. Öncelikle kameranın fiyatından bahsedeyim ben sizlere. Kameramızın fiyatı beş milyar. beş milyardır. Kullan, içindeki kullandığım hafıza kartı iki yüz elli T L'dir. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kartı vardır içerisinde. Gayet yetiyor. Şu gördüğümüz Boya markalı e, mikrofonumuzun fiyatı iki yüz elli beş T L ve üç yüz T L arası değişiyor. Ben bunu iki yüz elli beş T L almıştım. Tavsiye eder miyim? Ederim. Bir de ben buna uzatma kablosu almıştım arkadaşlar. iki buçuk üç metrelik bir kablo. Yani şöyle göstereyim. Yani atıyorum röportaj yaptığınız zaman bir ucu kamerayla takılı, bir ucu elimizde böyle röportaj yapabiliyoruz şöyle tuttuğumuz zaman. Gayet güzel oluyor ama tabii ki de kablosu çok uzun olduğu için bazen seslerde böyle bir frank, franka, ah şey, e, fran neydi ya, seslerde bir bozukluk olabiliyor.
Frekans.
Ha, frankas, ha.
Frekans.
Frankas her neyse.
Frekans.
Seslerde biraz bozukluk oluyor.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam boğarsın bu kabloyla. Uzun bir kablo. Zaten trip, e, mikrofonu aldığım zaman bu da geliyor içerisinde birlikte. Trip, e, mikrofonu aldığım zaman iki kablo geliyor arkadaşlar. Bir bu, bir de bir kablo daha geliyor. Onu da telefonlarımızda kullanabiliyoruz mikrofon olarak. Yani bu, e, bu mikrofonu kullanabiliyoruz arkadaşlar telefonumuza takıp. Bu da kamera çantamız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an ortalık dağıldı.
Ne alakası var ya?
Evet.
Bu değil mi?
Ha, kırdı. Şarj kablosu.
Burada da <laughs> Burada da flash belleğim var arkadaşlar. E, fotoğraf bu dört gigabayt arkadaşlar.
O kaç gigabayt?
Bunun fiyatı kırk kırk beş T L falan ya da otuz beş T L olmuş sanırım.
Göster.
Çok eskiydi bu da. Ve yedi sekiz sene falan.
Evet, dört gigabayt olduğuna göre.
dört gigabayt oğlum. Ucuzdur zaten dört gigabayt. Ee, işte yok o kadar da değil lan.
beş lira.
E, fotoğrafları videolara işte bir yerden bir yere aktarmak için kullandığım flash belleğim. Bu kadar yani. Çantanın fiyatı elli dört elli beş T L arkadaşlar. Sırf çantanın fiyatı.
Üzerinde bir de anı var.
Ne?
Makarna sosu anısı.
Yok, mantıydı o. Unutma.
Mantı. Ha.
Mantının anahtarı.
E, makarnacı da işte.
Dediğim kablo bu arkadaşlar. Bunu telefonunuza takıyorsunuz. Mikrofonu bağlıyorsunuz. Çok güzel sesler alabiliyorsunuz. Ben denedim. Oldu. Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Tüm bir masaya anca sığan bir ekipmanlarla sizlerin karşısına bu videoda çıktım. Değişik bir, bir dakika.
Şıktım.
Hemen bitti. Bittiniz zannettiniz değil mi? Ama bitmedi. Hala kanalıma abone değilsin, abone olmayı ve çektiğimiz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Alper ya, kamera arkasında lütfen ağzımıza hakim olalım.
Kapatırım.
Tamam.
üç dakikayı tekrar çekersin.
Ee, arkadaşlar yine güzel videoların gelmesini istiyorsanız bir, e, kanalımıza abone olmayı ve bak senin yüzünden tekrarlıyorum kamera arkasında.
Bir şey yapmıyorum oğlum, içeri bakıyorum.
Her neyse. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Bizleri Alper ve beni sosyal medyada takip edebilirsiniz zaten video sonunda e, Alper e, sosyal medya hesaplarımızı koy.
Sus seniz.
Ya lanet olsun, her neyse arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımızı videonun sonuna koyacağım ve başına koyacağım. Umarım bu videoyu beğendiyseniz böyle değişik videolarla sizlerin karşına çıkmaya devam edeceğiz. Ne yapmanız gerekiyor?
YouTuber olmak zor.
Abone olup takipte kalmanız lazım. Sağlıklı günler dilerim. Bay bay.